Olayı harbiden olay yani. Herif olay. Geldiği günden beri iyi oynuyor.
Da çok iyi ya.
Transfer sezonunda biliyorsun ki transferinden sonra Türkiye'de çok başarılı olacağını, iyi işler yapılacağını ben söylemiştim.
Eleştiri oldu. Evet.
Abi ne olursa olsun Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir kaleciden bahsediyoruz. Bugün Onana'dan bahsediyoruz.
Tabii canım.
Yani ayaklarının temizliğini görebiliyor musun? Attığı uzun toplar, oyunu kurmalar, arkada savunmanın arkasına atılan toplarda o ceza sahasındaki hakimiyeti.
Çok iyi ayakları var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Trabzonspor Uğurcan Çakır'ı kaybetti ama lider bir oyuncu kazandı. Lider. Ve şu zamanda lider oyuncuları bulmak çok zor. Galatasaray'ın başarısı da bu lider oyunculara sahip olduğundan dolayı kaynaklanıyor. Sahada bir tane lideri yokken ikinci liderin ben buradayım diye çıkabiliyor. İşte bu Onana tarzındaki oyuncuları da nasıl Galatasaray sayıları arttırıyor? Diğer takımların da bu tarz oyuncularda sayıları arttırması lazım. Şimdi kim var Trabzonspor'da? Savic, Onana. Bak orta sahadaki oyuncu inanılmaz bir oyuncu.
Olay.
Olayı harbiden olay yani. Herif olay. Bak oyuncu olay.
Çocuk ha.
Abi dikine gidiyor, ayakları yetenekli, hızlı, çabuk, çok koşuyor.
Fakir kantesi diyorlar ona.
Ne diyorlar?
Fakir kantesi.
Olur.
<laughs> Öyle diyorlar genelde.
Olur.